Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün gençlik aşımın ikinci dozunu yapacağım. Yüzümü hazırladım. Bu sefer çizdim. Küçük küçük bölmelere ayırdım. Ee, atışları yaparken daha rahat olayım, nereye attığımı daha iyi anlayayım diye. Ee, öncesi yüzümü hazırladım. Bir peeling yaptım. Şöyle ölü derileri attım. Ürünlerimi aldım. Ee, şimdi bu videoyu da neden çekiyorum? Aşıyı soranlar var. Etki edip etmediğine dair. Birinci de gayet güzel etkisini verdi. Kamerada ya da fotoğraflarda çok anlaşılmıyor. Bu canlı aynaya bakmakla daha farklı. Ee, canlı baktığımda gayet güzel olumlu sonuç görüyorum ki özellikle nazolabial kısımlarına dikkat ederseniz çok hafif de olsa yerlerim vardı, çukur değildim ama aşının sayesinde bu kısımlar nötrlendi. Görüyorsunuz. Şimdi ikinci dozu yapacağım. Yaptıktan sonra bir resim atarım artık kırmızı kırmızı halimle. Bekleyenler için bu videoyu çekmek istedim. Görüşürüz.